Hoş geldiniz Rektör Reis'e. Hoş geldiniz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Nasılsınız? <laughs> Sağ olun.
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz AK Parti İl Başkanı Mustafa Erdoğan.
Memnun oldum. Sağ olun. Nasılsın? İyi misin? Ha? Maşallah. Nasılsınız? İyisiniz? Çok sağ olun. Çok memnun oldum tanıştığıma.
İlk defa bir düzen içerisinde ve inanılmaz bir eser çıkarttık inşallah öğrenci. Tabii burada şehrin valisinin koordinasyon etkisini hissettik. Bu anlamıyla bence Türkiye'de başka da bir örnek yok. Sivil toplumla bakanlık 5 kuruluş bir arada böyle güzel ürün çıkarsın.
Farkı ne? Yani kurumların bir arada olması.
Kesinlikle. Ve böyle bir deprem sonrası bu bölgede yapılan ilk engelli merkezi.
Proje aşamasından beri bizim odağımızdaydı. Bağışlarımızın yanı sıra sizin de çok iyi bildiğiniz 2001 yılında Millet Kütüphanesi'nde de açılışını yaptığımız Tablolar Konuşuyor sergimizi de burada minik bir kısmını olsun istedik.
Güzel.
Sağ olsunlar bu konuda da bizim yanımızda oldular.
Bu sefer Milli Saraylar Resim Müzesi'nden 3 tane eserimizi buraya getirdik.
Öyle mi?
Görme engelli sanatseverlerimiz tabloların sesli betimlemelerini dinleyebilsinler, tablo yorumları dinleyebilsinler diye.
Çok güzel. Süper. Değişecek zamanla öyle mi bunlar?
Evet, evet.
Nasılsınız?
Abla Emine Hanım.
İyisiniz? Allah iyilik versin.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba, elini, elini, elini.
Uzat elini oğlum. Bilal.
Otur canım. Bilal mi? Maşallah.
Buraları, bu mekanın temel özelliği de o. O kardeş buradan yararlanabilecek. Hatta işte bilgisayarlarımız var. Bunlar içerisinde üniversiteye hazırlık ve liseye hazırlık programları var. Evde ders çalışamayan çocuk buraya gelecek. O rahatlıkla sürdürecek. Görme engelliler için kitaplar var. Ama bir
Sadece engelli değil, aileleri de.
ailelerine de özellikle onu zaten daha sonra testlerimizde de göreceksiniz. Aslında çocuk ve kadın ağırlıklı bir teması var. Gelecekte bu da başlayabilir. Önce kitaplar okusunlar. Buradan ders çalışma amacıyla faydalansınlar. Böylelikle gelebilsinler.
Eksiklikleri varsa da söyleyin. Yeni bir kurum çünkü.
Rahatlıkla söyleyebiliyoruz zaten. Çok teşekkür ediyoruz.
İdarecilere söylersiniz inşallah.
Allah razı olsun. Sizden de onlardan da.
Hayırlı. Sizden de sağ olun.
Reisimize selam söylerseniz.
Selam. Özel dua istiyoruz.
Özel dua istiyorum.
Heh.
Kendisi davasından vazgeçmesin.
Reisimize selam söyle.
Biz kendisiyle beraberiz.
Oy kurban olurum.
İslam davasından yeter ki
Allah razı olsun.
Kurban olurum.
vazgeçmesin.
Allah razı olsun ya.
Görmek gerekmiyor bunun için.
Gönül gözü açık.
Gönül gözü açık.
İyi misin? Sağ ol.
Çocuklara sandalye dağıtılıyor.
Evet.
Çocuk sandalyeleri şöyle bir protez yapılıyor. Bu sandalyeyi kullanması mümkün değil.
Ya.
Kişiye özel adaptasyon yapılması gerekiyor. Bu Türkiye'de ihmal ettiğimiz bir şey. Teknoloji Bakanlığımız da bu konuda bir düşünceleri oluşmuş, o da sevindirdi bizi. Biz burada bunu yapacağız. Yani bu çocuğumuzun sağlık sorununa göre, burada pek sorun yok ama serebral palsili çocuklarımızda geriye yatmasını ayarlamanız lazım.
Ya. Evet.
Bacakları bağlamanız lazım. Bunu bir sandalye satıcısının düşünmesi mümkün değil. Standart ürünleri çıkarıyor. Burada o standart ürünleri kişiselleştirmiş olacağız. Böylelikle yaşam kaliteleri artacak, yaralar azalacak, bakım işi kolaylaşacak. Eğitim kısmında çünkü biraz sonra da bahsedeceğim. Burada onun eğitimlerini de vermeye başlayacağız. Üniversitemizle ortaklaşa. Buradaki tekniker ekibi ve mühendislere biz protezi tarayarak, yani güdüyü tarayarak, içeride onun örneğini de göstereceğiz. Tarayarak veri elde ediyoruz. O veri üzerine bilimsel işte yükleme vereceği, yara varsa kurtaracağı yerleri bilgisayarda çalışıyor. Sisteme aynı anda çok sayıda soket, yani o protez kullanıcısının protezinin ana kısmını yüklüyoruz. Akşam yükleyip sabah çıkmış olacak ve buradan çıktıktan sonra tabii ikinci bir işleme gerek kalmayacak.
Kısa zaman.
Yani direkt takacağız. Hasta o gün hemen ya da kişi, hasta demeyi de çok tercih etmiyorum, yürümeye başlayacak. Şimdi bunu yaparken sadece bunu protez için kullanmayacağız. Burası bir aslında teknoloji şehri. Yani hemen bitişikte yani teknokentlerin olduğu bir yer. Mühendislere özellikle sağlıkla ilgili, engellerle ilgili yaptıkları tasarımları buradan print alma şansı vereceğiz. Siz de o amaçla devam edersiniz. Dünyanın en büyük kolaylığı dedim.
Onu öğrendiler, sensörlü nedir öğrendiler, sensörleri taktılar. Ardından bilgisayarlarımızda gördüğünüz envelope dediğimiz kodlamaya geçtiler. İnşallah robotlarımızı hem manuel şekilde hem de otonom şekilde çalıştıracaklar. Yaptığımız uçakları da anlatmak isteriz. Kızılelma, Akıncı, bunlar Türkiye'de emsali görülmemiş mühendisler. İnşallah ben de bir mühendis abileri olarak onlara yol göstermek isterim.
Burada sinema keyfini yaşayacaklar. Aynı zamanda eğitim amaçlı buralar kullanılacak. Hem üniversite için açık, hem halk eğitimi için buradaki engelliler konusundaki eğitimlerini burada yürütecekler. Ama en önemlisi harika bir yürüyüş elde ettik. Buradaki kullanıcıları da göreceksiniz. Keyiflendirdik, buna inanıyorum. Biz kaliteyi sağlıyoruz. Üstelik yumuşak davranıyor. Normalde çok serttir.
Babaanne.
Bu demek oluyor. Tabii hiçbir anlamı kalmıyor.
Sizden bir
Esas yapılan yer burası. Ne değişiyor? İşte bunu yaptığınızda şuraya kalçasının oturması gerekiyor. Buranın kasığına oturmaması lazım. Buranın yük taşı. Bir sürü teknik var.
Rahatsız etmemesi.
Buna göre bunu tasarlarsanız protez doğru oluyor.
Bu da Mio El. Bu ondan önceki ilk çıkan elektronik ellerdi. Bunda üç parmak sadece kullanılıyor. Tabii bu da ilk çıktığı zaman çok sevdiğimiz bir eldi.
Yok aslında biz öbürünü daha çok tercih ediyoruz. Bunun kullanımı çok zor ve çok bütün dünyada da böyle, özellikle dirsek üstüne çıktığınızda %20'leri geçmeyen bir kullanım var. Yapılan ölü yatırım oluyor. İnsanlar sadece taşıyorlar bunu.
Aslında bunun da sebebi
Bir de ağır olduğu için taşımak istemiyorlar.
Tabii daha zor. Çünkü bir skolyoz gene yok, 8 kilo
8 kiloya yakınmış bunun kolu şeyi, değil mi?
efendim bütün modları öğrendiniz şu anda.
olmaz. Yok. O biraz fazla. Ama o zaman olur.
Şu var, şu var.
O zaman olur.
Sonra
Değer mi? Değmez. Kullanıyor mu? Hayır. Diğer elini, iki elini.
Aşağı bak.
Genellikle sağlıklı çocuklar için yapılmıştır ve engelli çocukların bunu kullanma şansları yok. Biz de dedik ki ya böyle bir sistem varsa ben bu çocuğu yukarıya asarım ve bu çocuk burada oynar.
Niye oldu? Evet. Doğru söylediniz.
Ve aslında bu oyun çok daha kompleks bir oyun. Ve çocuklar burada aynı zamanda bakın el çalışmasında çocuğa hep şunu yap derseniz yapmayacak.
Yapma. Çok güzel bir çalışma olmuş.
Bunun içinde EMG, yüzeyel EMG, EEG, yürüme analizleri var. Ve çocuğun eksik olan, zayıf olan kası hangisi ise o kasa yönelik fizyoterapi değil ama dokunmak yok. Egzersiz programı veriyoruz ve 3 ay sonra teste geldiğimizde programda top oyunları oynuyor. İşte şu bir yürüme bandı.